Bir de alemlerin, kainatın niye, kimin için, ne için halk olunduğuna dair orada bir eser var da onu da söyleyeyim. Süfyan-ı Sevri Hazretleri haca giderken diyor ki şu babamı da alayım götüreyim de babam da bu son çağlarında hiç değilse bir Beytullah'ı ziyaret etsin. Hiç ne ibadet edermiş babası, ne namaz, ne niyaz, ne oruç, hiçbir şey yok. Babasını da götürüyor hacca. Kalkarlar Bağdat'tan, Basra şehrinden giderler. Giderken babası yolda rahmetli olur. Olunca ne edeyim, ne etmeyeyim, bekleyeyim de diyor, sabahleyin babamı defnedeyim, ondan sonra ben yoluma hareket ederim. Fazla olmasın. Gece yatıyor, yatarken rüyasında görüyor ki babasının yüzü, bedeni simsiyah. Öyle siyahlaşmış ki tencerenin dışı gibi. Tabii ki o tencerelerin, şimdi tencerelerin dışı beyaz, içi kara. Tencerelerin içi dışı da değişti ya. Tencerenin dışı gibi yüzü, gözü, bütün bedeni simsiyah. Eyvah diyor. Eyvah deyince o arada bakıyor ki bir ak sakallı, nurlu yüzlü, top çehreli, elinde baston, beyaz elbiseli birisi geldi. Sağ elini babasının yüzüne sürdü. Sadece yüzü öyle nurlandı, öyle beyazlandı ki seviniyor. Diyor ki, mübarek diyor. Ya adam sen kimsin diyor. Babamın yüzü simsiyahken sen elini sürdün de babamın yüzü böyle nurlandı. Sadece yüzü beyazlandı. Niye acaba? Diyor ki sen beni tanımadın mı? Sen beni tanımadın mı diyor. Ben Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Deyince hemen elinden yapışıyor. Diyor ki ya Resulallah, babam hiç namaz kılmazdı, ibadet etmezdi. Babamın sen yüzünü niye kurtardın ki yani? Diyor ki Resulullah Efendimiz, baban hiç namaz kılmadı ama her gün 100 defa selavat getirirdi. 100 defa salatü selam getirirdi. Ben babanın yüzünün yanmasına müsaade edemedim. Gönlüm razı olmadı diyor. Bak sadece bir selavatın semeresi bu. Ya yarısını yaparsak ne olur? Ya dörtte üçünü yaparsak ne olur? Ya hepsini yaparsak ne olur? Allah bizi hepsini yapanlardan eylesin. Evet.
Diyor ki, sendeki güzellik ey hüsnü şikar, ne alem ne sema ne cihanda var. Hüsnü cemalında açılan buse, ne melek ne huri ne gılmanda var. Kirpiklerin oktur tutmuş alemi, kaşlarını çekmiş kudret kalemi. Ey hüsnü celalın methin tamamı, ne Tevrat ne Zebur ne Kur'an'da var. Kaşların fermandır gözlerin hakim, şemsinen kameri eylersin mahkum. Sendeki adalet, sendeki hüküm, ne Davut ne oğlu Süleyman'da var. Zulmet geceleri eylersin rüşan, cemalın görenler olur perişan. Sendeki güzellik, sendeki nişan, ne Yakup ne Yusuf ne Kenan'da var. Sana dostum dedi organı hüda, sen için kainat geldi mevcuda. Sendeki muhabbet, sendeki sevda, ne Mecnun, ne Leyla, ne hicranda var. Bir de böyle bir şey söyleyelim bakalım. İlk Nebi, ilk insan Adem'den beri, Adem'den beri peygamberler Nebi sizin efendimiz. Hiçbir ruh yok iken cennet alanın kapısında nişanesin efendim. Aman aman efendim. Hiçbir ruh yok iken cennet alanın kapısında nişanesin efendim. Eyvah. Emrül marufu gürleştiren sen, gürleştiren sen, semaları yarıp birleştiren sen oy oy. Hacerül Esved'i yerleştiren sen, Muhammedül Eleminsin efendim. Aman aman efendim.
Hacer-ül Esved'i yerleştiren sen, Muhammedül Eleminsin efendim, efendim eyvah. Hazreti Adem'i Sefiyullah'tır, Sefiyullah'tır, İsa Ruhul Musa Kelimullah'tır, oy oy. Narında İbrahim Halilullah'tır, sallallahu ve sellemsin efendim, aman aman efendim. Narında İbrahim Halilullah'tır, sallallahu ve sellemsin efendim, efendim. Yetmeden Kudüs'ü izah eyledin, izah eyledin, müşriklerin kursağını düyledin oy oy. Yedinci katları tavaf eyledin, arşın kürsün seyyahısın efendim. Aman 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 oy oy. Gitmeden Kudüs'ü izah eyledin, arşın kürsün seyyahısın efendim. Eyvah. Aşık kul nuriyim kudretinden hak, kudretinden hak, ruhlara duyurdu galektül eflak oy. Eleste yazdırdı levlaka levlayık, rahmeten lil aleminsin efendim. Aman aman efendim. Eleste yazdırdı levlaka levlak, rahmeten lil aleminsin efendim. Verane dünya.
Yeter artık uyanalım gafletten, birliğine birlik, yine el ele, uyanırsak birlik doğar kuvvetten, birliğine birlik, yine el ele, el ele, el ele, bir Türk İslam birliği, yine el ele.